Değerli Kapalı Çarşı T V izleyenleri, Türkiye'de ekonominin kalbinin attığı Kapalı Çarşı'da ayaklı borsanın lezzet durağı Aynen Kebap ve Dürüm'de bugün misafir olacağız. Yanımızda firma sahibimiz Atilla Yiğitalp var. Merhabalar Atilla Bey, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Her şey yolunda. Teşekkür ederim. Ben Aynen Dürüm'ün sahibi olarak tam yirmi dört senedir aynı dükkanda, kapalı çarşıda lezzet dağıtıyoruz. Adanalıyım. Kebaplarımız tam Adana tarzında olur. Burada bir markayız, gerçekten bir markayız ve kapalı çarşıda enteresandır. Bizim gıda sektöründe yirmi dört sene aynı dükkanda hizmet vermek her babayiğidin harcı değil. Bu bizim kendi kalitemizin bir göstergesidir. Biz yirmi dört senedir kaliteden hiçbir zaman ödün vermedik. E, gerek etimizde, gerek sebzemizde, gerek e, ekmeğimizde, her şeyimizde önce ağız tadıdır. Damak tadı hiçbir zaman yanılmaz. Her şey yanılır ama damak tadı yanılmaz. Bize teveccüh gösteren bütün kapalı çarşı esnafları ve artı kapalı çarşıya ziyarete gelen çok sayıda müşterimiz de var. Bunlar bizi çok mutlu ediyor ve işimiz de iyi, çok şükür. Her şey yolunda, herhangi bir sıkıntı yok.
Peki Atilla Bey, yirmi dört yıllık bir süreçten bahsettiniz Aynen Kebap ve Dürüm'ün. Bunun öncesi var mı? Bu serüven nasıl başladı?
Bunun öncesi kişisel yazlıkta çok güzel kebaplar yapardım ben. Zaten bizim Adanalıların en büyük özelliği kişisel kebabı da çok güzel yaparız. yirmi dört sene öncenin ekonomik şartlarından dolayı bu mesleğe girme zaruriyeti doğmuştu. Ben işletmeciliğini yapıyorum bu işin. Ve yirmi dört senede dediğim gibi yani aynı lezzet, aynı hizmet, değişen hiçbir şey yok. Onun için biz Aynen Dürüm olarak gerçekten kapalı çarşı dahil Eminönü, Yeşildirek, Mahmutpaşa'da ciddi bir markayız. Burada insanlarımızın bize gösterdiği teveccühten kaynaklanıyor. Dediğim gibi damak tadı yanılmaz.
İsminiz gibi marka olan Aynen Tatları aynen devam ettiriyorsunuz Atilla Bey. Peki biz biliyoruz ki bu bölgede tanındığınız kadar uluslararası çapta da gelip giden turistlerin uğrak noktası haline gelmişsiniz. Bunun da sebebi zannediyorum bu tadın devam etmesi.
Şimdi bu doğru, şöyle izah edeyim ben size. Benim Yeşilköy'de çok değerli bayan müşterilerim vardı. Kapalı çarşıya geldikleri zaman her zaman bana uğrarlardı. Bir gün geldiler, Atilla Bey, Atilla Bey hayırdır dedim. Bana bir Amerika'dan bir dergi getirdiler. Dergide tesadüfen Amerikalı bir profesör gelmiş, tesadüfen benden yemek yemiş ve çok beğenmiş ve bunu dergisinde yayınlamış. Ayrıca yine Amerika'da yayınlanan bir gurme kitabında, ki bunlardan benim hiç haberim yoktu. Yine gurme kitabının yazarlarından bir tanesi bende yemek yemiş ve bunu kendi kitabında anlatmış. Kapalı çarşıda uğranmadan geçilmeyecek yer diye bahsetmiş. Bunlar bizim için gurur kaynağı. Türk milleti için de gurur kaynağı. Turistlerimiz genellikle bana gelen turistler Eğer dört gün kapalı çarşıda kalıyorsa, çok samimi söylüyorum, dört günde bana geliyorlar. Başka bir yere gitmiyorlar. Çünkü bizim fiyat politikamız da çok uygun. Çok uygun fiyat politikamız. Özellikle bizim turistlere ve yerliye karşı hep aynı fiyatı uyguladığımız için turistler de bunun farkında olduğu için bizi tercih ediyor.
Atilla Bey, herhangi bir şubeniz yok. Bizler biliyoruz ama bunu hem buradan dile getirmiş olalım hem de ileride talep vardır muhakkak. Bir şeyler düşünüyor musunuz bu konuyla hakkında? Aynen kebap, ciğer dürüm farklı noktalarda görecek.
Doğrudur. Çok talep geldi, çok teklif geldi. Belki inanmayacaksınız ama Küveyt şehrinin bir oğlu da geldi burada. Bana ortaklık teklif etti. Oraya gidip yatırım yapalım diye. E, tabii bana cazip değil. Ben buradan çok memnunum. Öyle fazla açılmayı da pek düşünmüyorum. Teklifler geliyor, şubeler geliyor ama başında durmadığınız iş sizin değildir. Benim felsefem bu. Onun için ben burada devamlı başında durduğum için ben işimden memnunum. Herhangi bir şubeleşmeyi falan filan düşünmüyorum.
Aynı elmas pırlanta gibi kendi yerinde özel olarak var olan bir e, firma haline geldiniz. Bizler de size başarılarınızı tebrik ediyoruz. Bunu duyurmaktan da çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için.
Ben size teşekkür ederim. Teveccüh gösterdiniz. Biz de röportaj yaptınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün seyircilerime de selam ve saygılarımı iletiyorum.